Merhaba, bu videomuzda Raspberry Pi, Python ve makine öğrenmesi kütüphaneleri kullanarak yazdığım yazılımın çalışmasını sizlere göstereceğim. Yazdığım yazılım baş parmak ile işaret parmağı arasındaki uzaklığı ölçüyor ve bu uzaklığa göre ledleri yakıyor. Ne kadar uzaksa, yani ne kadar birbirine açıksa o kadar fazla led yakacak. Ne kadar yakınsa o kadar az led yakacak. Yani benim elim böyle açıkken hepsini yakacak ama kapalıyken söndürecek. Çalışmasına bakalım. Aşağı indikçe söndürecek. Evet, bir tane söndürdü. Hepsini söndürdü. Bakalım. Şimdi arttıracak. Yani yakacak. Bir tane söndü. Diğerleri söndü. Hepsi söndü. Evet. Bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.